Hey dostum, senin derdin ne ha? Çek şu pis ellerini üstümden.
Sinema izleyicisi ne ister?
Oh my God!
Trust me.
Get down.
You have no idea. Don't do anything stupid. So we meet again. Niçin sinema izleriz? Ben bazılarını sizin için seçtim.
Kötülerden intikam alınması.
Yer misin, yemez misin? Yerim, yemem. Yer misin, yemez misin? Yerim, yemem.
İşin bitti.
Bazen kötüler iki kez ölür.
İşte şimdi işin bitti. Güle güle.
Marş basmıyor da. Gülme ihtiyacı. Gülme anlayışı kişiden kişiye değişir tabii. Kiminin güldüğüne diğeri gülmeyebilir. Gerçekle bağ kurma. Yaşamımıza ışık tutan konuların işlendiği, farkındalık oluşturan eğitici filmler. Bayılırım. Kişiye göre değişir tabii.
Evet ya, evet ya. Hastir. İşte onun için. Hadi be.
Çok komik bir adamdı. Ağaca çıkarken bile espri yapardı. Keşke şimdi de yapabilse. Duygulanma ihtiyacı. Sevgi, aşk, acıma, üzüntü, çeşitli duygu yoğunluğu. Bazen nefret acıya dönüşür. Duygu değişimi olur.
İşim bitti. Ben kötülük yaptım. Sen iyilik yaptın.
Kahramanlarla tek taraflı bağ kurma. Alışkanlık da yapar. İzlediğimiz kahramanların fonksiyonları çok çeşitli olabilir. Dünyayı kurtaran, götünü kurtaran, psikopatlık yapan, olağanüstü olan.
Hırsızlık yapan,
Birçok çeşit kahraman sayabiliriz.
İnsanlığın kurtuluşu için kendimi feda etmekten bir an bile çekinmem.
Gerilim korkunun cazibesi. Mavi mi, yeşil kablo mu? Birinci ünitenin gücünü kestik, tamam. Mavi mi keseyim, yeşil kabloyu mu?
Mavi. Üçüncü kaçınılmazsın. Oldu. Her zaman kurtulunur diye bir şey yok. Gerçekçi olalım. Kovalama sahnelerinde biliyorsunuz böyle kafanızı biraz eğince kurşun falan gelmiyor. Zombiler her zaman düzgün yürüyemeseler de her zaman yetişirler.
Abicim boşa al, ben ittireyim, düz kontak yapalım, çalışır.
Bazıları gerçek hayattan uzaklaşmak ister. Evet, monotonluktan, yalnızlıktan bunalınca gerçek hayattan uzaklaşmak isteriz. Farklı şeyler hissetmek, görmek. Tabii herkes için geçerli olmayabilir. Burası neresi öyle?
Vay be, gördün mü?
Uf! Adam öldü lan.
Bu akşam bulaşıkları sen yıkıyorsun, unutma.
Peki tüm bunların temel dayanağı nedir dersiniz? Eğlence. I don't need a partner. You will pay for this. Don't touch that button. It's a trap. No. Yes. Aslında bir şeyleri sanki yaşıyorsunuz ama yaşamıyorsunuz. Lezzet var ama bir şey yemiyorsunuz gibi. Gerçek aslında sizsiniz. Kaliteli film izleyin. Zamanınızın kıymetini bilin. İzlediğiniz film sizde bir şeyler bıraksın. Film tavsiyesi mi? Stalker. Türkçe ismi İz Sürücü. Andrei Tarkovski'nin 1979 yapımı. Bu filmde gerçekle müthiş bağlar kurabilirsiniz. Son derece güncel bir film. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni verin. İlk kez izliyorsanız abone olun. Böylelikle yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Ve eğer videomuzu beğendiyseniz paylaşın. Böylelikle daha geniş kitlelere erişmiş oluruz. Ayrıca yorumlarınızı da yazın. Mesela film neden izlersiniz? Tavsiye edeceğiniz filmler varsa yine yazın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.